Aa, deli uzaylı. Buraya Nisa'nın pastasını koyuyorum. Sakın bunu yeme, tamam mı? Ben Nisa'yı bulup geleceğim. Sakın Nisa'nın pastasını yeme. O mumları daha üflemedim bak. Nisa üfleyecek mumları, tamam mı? Bak yakmadım bilerek. Sakın üfleme. Ben şimdi Nisa'yı bulup geliyorum.
Ya tamam tamam, sen merak etme. Hiç yer miyim ya ben bunları? Üflemem de sen hiç merak etme. Sen rahat rahat gidebilirsin. İçin rahat tut. Sen Nisa'yı aramana bak.
Pastamızı da uzaylıya teslim ettik. Biraz aklı kıt ama ne yapalım? Ben bir an önce Nisa'yı bulup geleyim. Aa, burada bir köpüş var. Merhaba köpek kardeş. Nisa'yı gördün mü? Görmedin mi? Nisa'yı gördün mü? Görmedin mi sen Nisa'yı? Ha, sana soruyorum. Nisa'yı gördün mü, görmedin mi?
Hayır, görmedim ben Nisa'yı. Git bir parka bak.
Ben bir parka bakayım. İnşallah Nisa oradadır.
Ay, bu kadın da şaşkın mıdır nedir, pastayı önüme bıraktı gitti. Ben bu pastayı yemeden nasıl duracağım? Şuradan bir tane alayım da yiyeyim bari.
İnşallah Nisa parktadır. Onu bulup pastasını vereceğim ve mumları üfleyeceğiz. Nisa, Nisa neredesin?
Ay bir tane yesem hiçbir şey anlamaz. Evet evet şuradan bir pasta alayım yiyeyim. Nasıl dayanacağım bilmiyorum ya. Bana da yeme dedi, emanet etti ama. Of yiyeceğim ya, ben dayanamıyorum.
Parkta mısın? Hiçbir yerde seni bulamıyorum. Ya çocuklar hiçbir yerde yok. Aa, salıncakta mı acaba? Salıncak sallanıyor. Kendi kendime sallanıyor ya. Nisa, Nisa neredesin? Of ya, inanmıyorum. Parkta da yok. Kaydıraktan da kaymıyor.
Hmm, çok lezzetliymiş. Ay annesi de gelmeden hemen yiyeyim.
Nisa, aman Allah'ım, Nisa hiçbir yerde yok. Arkadaşlar nasıl bulacağım ben Nisa'yı? O uzaylıya sorayım en iyisi.
Hmm, çok lezzetliymiş. Eyvah, Nisa'nın annesi geliyor. Ay Nisa'yı mı arıyor ne? Nisa mı yok? Allah Allah, nereye gitti bu kız ya? Ben de bir yere götürmedim. Kesin bana hesap soracak. Of buraya bir yere saklanayım.
Nisa, Nisa kızım neredesin? Hiçbir yerde yok Nisa. Ay of, düştüm ya. Nisa neredesin? Ay, çok telaşlandım. Ayağım kayıyor. Of, Nisa neredesin? Hiçbir yerde seni bulamıyorum.
Nisa'nın annesi beni görürse çok kızacak. Pastanın birini de yedim zaten. Bana yeme demişti. Şu arabanın içine gireyim en iyisi, beni görmesin. Arabanın arkasına yatayım. Beni bulamasın.
Ay Nisa, ah arabamız burada. Ah, uzaylı nerede? Hii, pastanın birini yemiş. Ne hale getirmiş? Acaba Nisa nerede?
Oh be.
Beni burada görmedi.
Of Nisa inanmıyorum. Ah, arabada da yok. Acaba okula mı gitti? Ben hemen arabaya binip okula gideyim. Yetişeceğim kızım sana. Nisa neredesin? Uzaylı da yok. Nereye gitti bu kız ya? Ben hemen bir okula bakıp geleyim. Nisa anneciğim şimdi bulsam seni. Çekil kedi önümden çekil.
Arabada hareket ediyor ya. Allah Allah, burada kaldık. İyi mi? Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Bu araba nereye gidiyor ya? Allah Allah, nereye götürüyor bu kadın bizi ya?
Acelem var zaten. Aa, şuna bak şaşkın gibi orada duruyor ya. Tavşan gibi bakıyor. Tavşan da değilsin sen. Hadi yürü. Allah Allah bir de yoluma çıkıyor. Nisa anneciğim bulacağım seni şimdi.
Nisa'yı deli gibi arıyor her yerde. Allah Allah, bu Nisa da neredeyse başımıza iş açacak şimdi ya. Arabada kilitli kaldım. Öf, nasıl çıkacağım, nasıl kurtulacağım ben buradan?
Okuldadır inşallah değil mi arkadaşlar? Uzaylı da yok ortada neredeyse. Geldim anneciğim az kaldı. Oh o trafik ne ne ya? Beş dakikalık yol bir saat sürüyor. Çekilin artık buradan.
Ay neyse, ses çıkartmayayım bari. Araba durunca ben burada bir yerde, müsait bir yerde inerim herhalde. İnmenin bir yolunu bulmalıyım. Yoksa bu kadın beni okula götürecek. Bir de elime defter kitap versin de tam olsun bari. Allah Allah, neyse sessiz olayım ben, en iyisi beni görmesin.
Okula geldim sonunda. Yaşasın. Nisa bulacağım seni anneciğim. Bekle hemen geliyorum. Nisa anneciğim hemen okula girmem lazım. Nisa'yı bulmam lazım. Nisa nerede acaba? Hemen bulmalıyım. Okuldan içeri girdim. Evet. Ay okulda da kimse kalmamış. Allah'ım nerede bu çocuk? Nisa neredesin? Hiçbir yerde seni bulamıyorum. Ah Nisa. Nisa anneciğim.
Araba durdu sonunda. Nereye getirdi bu kadın beni ya? Her taraf inşaata benziyor. Aa, burada da bir okul var. Okula mı geldi ne? Bu kız, bu kadın beni okula kayıt yaptıracak herhalde.
Burada mısın? Nisa her yerde seni arıyorum. Neredesin anneciğim ya? Okulda mıydın sen? Ben saatleri şaşırdım herhalde ya.
Şu kapı açık mı acaba? Ben şu kapıdan yavaş yavaş kaçıp gideyim. Kurtulmam lazım buradan bir an önce. Evet, ka yaşasın. Kapı açıkmış, ben gidiyorum.
Ay her yerde seni arıyorum. Çok korktum anneciğim. Okulda arkadaşlarınla top mu oynuyordun? <laughs> Ay ben de çok korktum. İyi ki buradasın. Seni çok merak ettim. Ay ben de saatleri karıştırdım. Her yerde seni arıyorum. Sana pasta almıştım biliyor musun? Hadi hadi gel seninle beraber arabaya gidelim. Evimize pastayı yiyelim tamam mı? Hadi gel bakalım. Eve doğru gidiyoruz. Koş.